Sevgili dostlar, merhaba. Haftanın son Çok Hızlı Gündem programında birlikteyiz. Daha önce iki video çekmiştik. Bu iki videoyu önce önereceğim size, izlemenizi rica ediyorum. Biraz sonra anlatacaklarım o videolarda anlattıklarımla çok ilişkili çünkü. Birincisi ahlaki çöküş videomuz. İkincisi de yeni bir şarkı lazım videomuz. Şimdi sevgili dostlar, büyük kriz, hatta çoklu kriz anlarında, yani tek bir olay kötü gidiyor değil de bir insanın hayatındaki bütün olaylar, özellikle cemiyet olayları, yani işte siyasi krizler, efendim belki işte büyük sağlık krizleri gibi durumlar söz konusu olduğunda hemen bütün kültürlerde gözlemlediğimiz bir husus var. İçine yönelmek. Bu biraz şunun gibi, kontrol edemediğin, geçen bir Ipsos raporu vardı, tam olarak böyle ifade ediyordu. Kontrol edemediğin meselelerde kontrol edebildiğin şeylere yöneliyorsun. Yani ülke kötüye gidiyor, ekonomi kötüye gidiyor. İşte diyelim ki bir yandan salgın var, bir yandan terör var, o var, bu var. Diyorsun ki ben bunlara güç yetiremem. Ben bunları kontrol edemem. Neyi kontrol ederim? Kendi küçük dünyamı, küçük hayatımı kontrol ederim diyorsun. Bugün ben Türk insanında bunu gözlemliyorum. Özellikle Türk milliyetçilerinde bunu gözlemliyorum. Böyle içine kapanış var. Bu içine kapanış zatında kötü bir şey değil arkadaşlar. Tarih boyunca gördüğümüz kadarıyla iki türlü sonuçlanmış. Birincisini şeyden örnek verebiliriz. Rönesans dönemi Avrupa. Rönesans dönemi Avrupa'da da büyük bir kriz var. Yani bir kere kara veba olmuş. Akabinde biliyorsunuz kara vebanın getirdiği sosyal yansımalar da var. Yani işte köylülerle ilgili, serflerle ilgili, şehirlilerle ilgili, dünyevi otoriteyle ve dini otoriteyle ilgili sorunlar var. Bu gitgide Avrupa'ya artık on altıncı yüzyıla geldiğimizde zaten daha bireyciliğe yatkın olan kültürünü iyice bireyci hale getirmiş. Öyle ki hemen her şey bireyselleşmiş. Mesela din de şeyi görmeye başlarız o dönemlerde. Çok bireyselleşiyor. Yani kilise formatından çıkıp herkesin kendi inancı, kendi ahlaklı, erdemli insan olma anlayışına falan dönmeye başlıyor. Birey övülmeye başlıyor. Birey olmak muteber bir hale geliyor. Hatta bu yüzden kişisel şöhret gitgide öne çıkıyor. Öyle ki iyi ölmeye dair, yani nasıl iyi ölünür? Çünkü ölüm en bireysel tecrübemizdir bizim. En bireysel eylemimizdir bir nevi. Pasif bir eylemdir ama sonuçta ölümü tecrübe ederiz. Başımıza gelir. Ve sadece bireysel tecrübe edebiliriz ölümü. İyi ölmeye dair rehberler yazılıyor. Yani en iyi nasıl ölünür rehberleri, anlatabildim mi? Çok meşhurdur onlar. Fakat bir de Rusya'da olan var. Rusya'da da o ahlaki çöküş videomuzda anlatmıştım. Korkunç bir, herkesin, hani eski Türklerin deyimiyle ev başına kara han olduğu, herkesin birbirine düşman kesildiği, herkesin kendi hayatta kalma dürtüsüyle, arzusuyla, hatta hırsıyla diğerlerine düşmanlık yaptığı bir ortamda ortaya çıkabiliyor. Şimdi bugün ortalama bir Türk manzaraya bakıyor, diyor ki Tayyip Erdoğan diktatör olmuş. Bir terör örgütünü meşrulaştırıp karşımıza kanaat önderi diye sunuyor. Öte yandan siyasi rakibini kodese atıp onu terör Örgütü lideriymiş gibi takdim ediyor. Bugün mesela gördüm, fotoğrafları falan yasaklanmış. Ben Ekrem İmamoğlu'nu hep eleştiriyorum. Oy da vermeyeceğim kendisine ama burada şey söyleyelim. Buraya bir saniye Ekrem İmamoğlu fotoğrafı koyalım şeyden. Tayyip'e karşı olduğumuz belli olsun yani. Tayyip'in emri ve yasaklarına uymayacağız arkadaşlar. Her neyse, bu manzarayı gören bir Türk diyor ki ya ben bunlara güç yetiremem. Zaten ekonomi de kötü gidiyor. Yani cebimde param da yok. Çoluğum var, çocuğum var, işte geçinemiyorum falan filan, ne yapıyor? Kendine dönüyor. İlgisini yitiriyor bazı şeylere. Mesela boykot işinin ciddi karşılık bulmasında şöyle bir faktör rol oynamış. Kontrol edebildiği bir şey. Yani ilk defa muhaliflere bir kontrol mekanizması vermişiz. Bunu kontrol edebilirsin. Yani senin gücünün dahilinde, imkanlarının dahilinde olan bir şey. Buradan artık siyasete de girdiğim için şunu düşünüyorum. Ben muhaliflerin, özellikle Türk milliyetçilerinin hayatlarını kontrol altına aldıklarını hissedebilecekleri eylem metotları, siyaset yapma metotları üzerinde çalışıyorum şimdi. Size de diyorum ki arkadaşlar, eğer böyle hissediyorsanız o içine dönme, başında söylediğim gibi zatında kötü bir şey değil. Ama Avrupa gibi bir şey çıkaralım oradan. Sovyet Rusya gibi bir şey çıkarmayalım. Yani hepimizin iyi pişmiş, sağlam bireyler olduğu, özgüvenli bireyler olduğu bir bireyci kültür yaratalım, yaratabiliyorsak. Bunda kötülük yok. Hatta bunda Avrupa'yı ilerleten, Avrupa'yı geliştiren oldukça önemli, ciddi bir hazine de saklı bu davranışta. Ama Rusya gibi olmayalım. Bizi kötüye götüren o kolektif çöküş, bizi her birimize düşman olmuş, doğa durumuna dönmüş, insan insanın kurdudur demiş bir sürüye dönüştürmesin sevgili dostlar. Bu yaşadığımız çöküş, bu yaşadığımız hiçbir şey kontrol edemiyorum hissi, ben kendi hayatımı kontrol edeyim ve bu hayatın yetkisi, imkanları, kapasitesi dahilinde kontrolü elden bırakmayayım fikrine dönsün. Belirsizlikten kaçınma diye bir konsept vardır sosyal bilimlerde. Belirsizlik ciddi bir anksiyete yaratır ve bu anksiyeteyi gidermeye çalışırız. İki yolda gideririz. Ya boş veririz, Rusya'da olduğu gibi, ya da o belirsizliği yaratan faktörleri ortadan kaldırmaya çalışırız. Avrupa'da olduğu gibi. Bizler Türk milliyetçileri bunu yapmak zorundayız. Yani evet, canımız sıkkın, kafamız atık, birilerine kızgınız. Ben de kızgınım. Yani şeyi söyleyeyim, Musa Dervişoğlu'yla sohbet ettiğimizde Sayın Genel Başkan'la şeyi demişti ya, videolarda yüzünden belli oluyor sakin konuşmak için çok kendini zorladığın demişti ve gülmüştü. Bir misyon üstlendiğimi düşündüğüm için o sakinliği korumaya gayret ediyorum ama emin olun en az sizin kadar, hatta sizden daha fazla sinirliyim. Çünkü biliyorsunuz mesela bir fiziki müdahaleye de uğradım. Az çok beni tanıyorsunuz arkadaşlar. Normalde böyle bir müdahaleye uğradığımda ne yapacağımı, nasıl düşüneceğimi biliyorsunuz. Fakat Türk milliyetçiliğinin bir şekilde öyle ya da böyle en azından bir kısmının temsilini üstlendiğim için bu temsili halel getirmeyecek ve o misyonu bana yükleyen dostlarıma zarar vermeyecek bir şekilde hareket etmeye kararlıyım. Fakat en az sizin kadar öfkeli, en az sizin kadar hırçın bir insanım iç dünyamda. Ama hep dediğim bir şey var. Bu programlarda sürekli tekrar ediyorum. Nefret bize hata yaptırır. Kin plan yaptırır arkadaşlar. Biz bir anlık öfkeyle, nefretle dolup Kendimizi kusmayacağız. Biz o nefreti işleyip bir cevher gibi kine dönüştüreceğiz ve planlar yapacağız. Atatürk diyor ya, tatbikatı safhalara ayıracağız ve kademe kademe ilerleyeceğiz. Bunu yapacağız. Onun içinde de bir Türklük kini vardı. O görüyordu işte, o da bizim gibi yaşıyordu ve kontrol edemedikçe öfkeyle, sinirle doluyordu. Kontrol edemiyordu yani, o zamanlar küçük rütbeli bir subaydı. Fakat eline fırsat geçtiğinde o kiniyle, Türklük kiniyle planlarını yaptı ve hareket etti. Özellikle genç dostlarımızda her şeye karşı o Rusya tarzı bir boş vermişlik görüyorum. Bu iyi bir şey değil. Şimdi hep böyle Yüzük Efendisi'ne atıf veriyorum ve hani küçük bir kitle bunu çok seviyor. Ben de onları çok seviyorum biliyorsunuz. Hayatlar yazdığını okuduğum üç insandan birisidir Tolkien. Yani birisini Nihal Atsız, birini anmayayım, sevmiyorum artık. Filmden bir sahne. Kitapta daha farklıdır ama filmde güzel bir sahneydi o.
So much death. What can men do against such reckless hate?
Ride out with me. Ride out and meet them.
For death and glory.
For Rohan. For your people.
The sun is rising.
Theoden, insan bu denli gözü kara bir nefret karşısında ne yapabilir diyor ve Aragorn ona bir gaz veriyor. Ben o size gaz veren adam olmak istiyorum. Yani evet, buraya düşmüş olabiliriz ama buradan çıkacağız diyen adam olmak istiyorum. Ve ben sizi bana güvenmeye çağırmıyorum arkadaşlar. Ben sizi kendinize güvenmeye çağırıyorum. Gökalp'in dediği gibi isteme sen yarat, görme sen göster diyor. Yahut bir diğer şiirde hep alıntılarım, belki hatırlarsınız. O var ya, bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır diye meşhur şiir. Orada benim en sevdiğim beyit arkadaşlar. Gökten ne çıkar gök ha yüksekmiş ha değilmiş, sen alnını göster ne kadar yükselebilmiş dizeleridir. Ben sizi kendi alınlarınıza bakmaya davet ediyorum. Kendinize güvendiğinizde ve hem özgüvenli hem birbirine güvenen bir cemiyet olduğumuzda, asla cemaat değil ama bir cemiyet olduğumuzda Avrupa'nın yazdığı başarı hikayesini yazabiliriz demek istiyorum. Aynı o en düşük anında ayağa kalkan işte Theoden gibi, Aragorn gibi ayağa kalktığımız zaman önümüzün de açık olduğunu görüyor. Hep dediğim bir şey var sevgili dostlar, biz haklıyız, biz doğruyuz. Yani haklı ve doğru bir grubun kavgası ne kadar süre baskılanabilir? Haklı ve doğru bir grubun iktidarı ne kadar süre ertelenebilir sevgili dostlar? Biz yarın kendimizi yöneteceğiz. Yeter ki Alterius non sit qui suis esse potest, yani kendisine malik olabilen başkasına ait olmasın. Yani hepimiz kendimizin efendisi olalım. Kimseye kendimize efendilik ettirmeyelim sevgili dostlar. Her cuma olduğu gibi bu cumada anons edeceğim. Bildiğiniz üzere TamgaTürk'ün yegane gelirleri izleyicilerin bağışlarından karşılanıyor. Eğer bizi desteklemek istiyorsanız bu videonun altında bulunan Sipay uzantılı linke ya da Patreon'daki TamgaTürk hesabımıza aylık küçük bir bütçeyle destek verebilirsiniz. Bu sayede Biz de kimseye eyvallah etmeden yayınlarımıza devam edebiliriz. Pazartesi yine görüşeceğiz. O zaman da kendinize iyi bakın.